Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar.
Sese doğru gelin gençler.
Sese doğru geliyoruz.
Bu arada arkadaşlar on yedi sıfır sıfırda kanalıma yeni video geliyor. Oraya da hemen girip aşağıdan video beğenmeyi.
Oha ya. Arkadaşlar bu arada
Gençler pazar günü saat on beş sıfır sıfırda Emrecan'ın bir milyon abone şarkısı var.
pazar günü arkadaşlar tarihi veriyorum.
Kaçırmayın. Turuncu, turuncu.
yirmi dokuz Temmuz pazartesi pazar günü, ee, cuma cumartesi yirmi sekiz yirmi dokuz. Ana yirmi sekiz cuma yirmi dokuz cumartesi otuzuymuş la. Arkadaşlar otuz, otuz Temmuz pazar günü saat on beş sıfır sıfırda Hasan abiyle birlikte yaptığımız kanal şarkısı geliyor. Pusu kurmayı unutmayın, efsane bir kanal şarkısı oldu. Bu arada Logitech'ten çekiyorum.
Ve arkadaşlar artı olarak da tam on yedi sıfır sıfırda bugün yeni, benim kanalımda yeni video.
Kartım. He he.
Hemen ona gidebilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar kartım değişik, yani başka bir kamerayla çekiyorum şu anda. Bu arada Furkan'a yaptığımız kışkırtmayı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum.
Ve aşağıdan video dislike atmayı unutmayın.
Şu anda arkadaşlar Hasan abi.
Sağa sola bakma boşa, gel hadi kopuyor gereksiz oda, hiç sağa sola.
Kesin Emrecan dans ediyor şu anda.
Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar bakın o kadar G T A beş istiyorsunuz. Ben de sizin için şu an G T A beş çekiyorum yani ben demeseydim çekmeyecektik. O yüzden otuz bin like bekliyoruz sizlerden. En az otuz bin like bekliyoruz.
Pardon, ne dedi?
Efendim kardeşim.
Hasan abi ne diyor bu?
Ya konuşuyor konuşuyor kendi videosu ya tam. Evet evet sevgili seyirciler.
Arkadaşlar ben olmasam hiçbir şey olmayacak yani. O yüzden her şeyi ben yapıyorum. Ee, aha.
Arkadaşlar
Şu an takımlı mı bu?
Bu arada Ali var.
Emrecan doğru
ne kadar
Ümit abi yok.
söylüyor. Emrecan topladı.
insan.
Yoksa bizim hiç çekeceğimiz yoktu.
Evet. Evet. Bu arada şunu demek istiyorum.
Aynen, yoksa biz neyiz ki yani?
A-, Ümit abi tatilde arkadaşlar. Ali var, onun yeni Ali kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne kadar egoist bir insan ya.
Hasan abi roket atıyoruz sadece.
Aa, aa yine Emrecan'la ekibiz biz.
Kanka hangi tuşla atıyoruz, hangi tuşla patlatıyoruz?
Kan
Sen boş ver ya.
Aa sen sniper'ı nereden buldun?
Abi bence şey yapalım ya. Bence sniper yapalım. Sniper sniper.
Kanka benim de, benim de niye bomba yok?
Oha, ne oluyor?
Furkan
Füze mi sniper mı seçin.
Aa bir dakika, R P G.
sniper sniper.
Oha! <laughs> Uçuyorum uçuyorum, beni izleyin.
Kardeşim.
Görmediniz mi beni?
Yo.
Nereye?
Çarptım şeye, motor fırlattı beni, havaya doğru fırladım.
Kanka bomba yok mu bizde?
Yerden
Bomba yok mu?
Oha oha nasıl dropluyorum.
almadım mı bombayı Ali?
Aldım da hangi tuşla elime alacağım?
Hasan abi sniper.
Sniper mı?
Yukarı doğru kaydırarak.
R P G diyordu bunda.
Olsun olsun.
Dur geliyorum.
R P G mermisi az.
Tamam o zaman. Sniper daha iyi.
Ve vuramadık. Ve vurdum. Evet Ali Ali sen bomba atman lazım. Ha tamam.
Kanka bomba yok bende, yok yok.
Var elindeki oğlum.
Hayır kanka, pompalı elimdeki. Nasıl nasıl bomba alacağım?
Arkadaşlar drop yiyorum niye oldu ve öldü ve bu kadar.
Oo!
Aa.
Aa paraşüt var bak, paraşüt yasak, açmak yok, tamam mı?
Tamam mı? Tamam.
Abi bir şey diyeceğim, iki round yapmadım herhalde.
Tek round muydu?
üç diyor.
Bilmiyorum kaç round yaptım, üç müydü?
Diyor bu. Bir of üç. Ha yok pardon, playlist'im.
Neyse oynayalım bakarız arkadaşlar.
üç map var abi.
Şimdi arkadaşlar şunu demek istiyorum, ciddi anlamda pazar günü pusu kurmayı unutmayın. on beş sıfır sıfırda efsane video geliyor.
Aynen.
Yani aşırı güzel bir klip oldu. bir milyon abone özel.
Gençler ben izledim. Klibini de izledim.
Klip bana ait İbo ile beraber.
Ee, çok çok güzel olmuş. Hakikaten mutlaka izleyin ve beğenmeyi de unutmayın.
Aynen öyle. Aynen Furkan kardeşim.
Ayrıca bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Furkan kardeşim.
Furkan kardeşim yemek herhalde şey geldi, yemek geldi.
Aa olabilir. Bu arada Hasan abi yani benim klibim e, nette de yayınlanacaktı. Ben de kendi kanalımda yayınladım biliyor musun? Yani öyle şey olsun.
En güzeli canım.
Yani, yani boş ver, o kadar kaliteli gereksizoda varken değil mi?
Ne, nette nedir ya?
Hito.
Aynen.
Anam zil, zil çaldı.
Sonuçta sen de sonuçta sen de nette yayınlıyorsun yani sonuçta.
Aynen nette arkadaşlar, internette yayınlıyoruz.
İğrenç bir espri yapıyorum.
Evet Hasan.
Kanka bu oyunda şey var mı şu an?
Bana ya. Bana, bana bir şey oldu.
Oha. Furkan, Furkan sniper sende, Furkan sniper sende.
Hadi bakalım. Oha! Onu ne oldu?
Ne oldu ya?
Furkan kanka sniper sende.
Allah Allah. Hasan abi.
Emrecan niye patladı onlar?
Hasan abi roket attılar, roket.
Kanka biz roket atamıyoruz.
Ama oğlum bir motoru alaydık. Ne roketi, sniper ya, ne yapıyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. Ah!
Bizi biz de bilirdik kardeşim.
Hasan abicim bak ben sana güveniyorum.
Abi yok yok abi bizde roket yok ki.
Sniper mı roket mi?
Kanka sniper, sniper, sniper.
Bizde roket yok abi.
Bu arada ses kayması yok.
Anam aşağı düşüyordum.
Evet şu anda gidiyorum arkadaşlar dümdüz.
Oo!
Aa!
<laughs> Aklını aldım, aklını.
Anam öldürdüm ben.
Oo!
Geliyorum, zil çaldı.
İşte bu.
İşte bu. Hasan abicim. Ya çok kolay değiller mi bunlar?
Çak. Çok kolaylar ya.
Bayağı kolay ya. Fur Furkan tabi
Baya kolay ya.
Çok kolaylar.
gidiyor, Furkan gidiyor gidiyor, ben tek başıma.
Sanırım üçte bitiyormuş abi ya. Neyse alırız Hasan abi, bir yerde alalım da bitiyor.
Hızlı gidiyor zaten bak.
Aynen.
Bu eli biz alırsak ne olur?
Furkan nerede?
Böyle siz alamazsınız kardeşim.
Furkan, Furkan abi kapı, kapı çaldı kapı.
Furkan oynamıyor.
Senin de mi kapını çaldı?
Hayır Furkan kapısı çaldı.
Ha. O zaman direkt öldür ha Hasan abi.
E? Hayır.
Kanka bombayı nasıl atacağım bana söylesenize.
Kanka bombayı direkt sağa fırlatıyorsun o kadar.
Hayır hayır şey bana niye az önce pompalı geldi? Furkan'a bomba geldi o zaman.
Oğlum yerden alıyorsun bombayı.
Tamam alıyorum elime gelmiyor. Pompalı geliyor.
Mouse'un şeyiyle ayarlıyorsun oğlum, hiçbir G T A beş oynamadın.
Ha oynadım işte.
Kardeşim oynadıysan ne? O kadar polis versus G T A beş çekiyorsun.
Radyo ile işte. Radyo işte.
Benim şarkım abi, benim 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 şarkım. Gel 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 oyun burada dön bir ver işte ayna bir milyon oldu falan.
Abi abi telif yiyecek, telif yiyecek yapma.
He abi Emrecan telif atar şimdi, boş ver.
Aynen <laughs> bizim gereksiz öyle bir kanal var, o atıyor direkt.
Senin, senin videoya fleklermişim ben.
O ne ya?
<laughs> Benim hep şarkım. <laughs> Düşünsene.
Oha.
Trollün önde gideni ya. Trollün babası olmaz mıydı?
Hasan abi direkt böyle düştü.
Sana uğraşıp bir milyon şarkısı yapıp telif şey ödetiyormuşum oradan.
Hasan abi üstte videoda şey yazıyormuş. Bu video Hasan Mustafa tarafından kaldırıldı. <laughs> Neyse abi.
<laughs>
Allah geldim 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 geldim.
Ama öyle bir şey olmaz çünkü onu ispatlamam lazım.
Kanka seni bekleyeyim mi?
Spasamak.
Kanka saldırıyorsan saldır.
İspatlamam, ispatlamam.
Ben saldırıyorum.
La, Ali.
Anam.
Vurdum abi.
Aha!
Patladın mı?
Vurdum, ben de vurdum, olmadı. Dur.
Furkan kanka şey Emrecan.
Oh!
Of tam kafasında be.
Helal.
Oh! Neler oluyor? Bu arada saat on.
Öh.
Vah.
Oha saat on iki.
<laughs>
Komşucum. Yapmazsak olur.
Komşucum bağırma tamam mı?
Tamam mı?
<laughs> Kızma tamam mı?
<laughs> Böyle bir şey yapmak istedim. O Hasan abi otoyla tarıyor. <laughs>
Neyle?
Ana ben ne öldüm lan?
Ana bu öldüm ya.
Bu kadar basit, bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Hadi arkadaşlar.
Helal.
Sniper var oğlum elimde. Başka bir şey yok ki.
Loser. Arkadaşlar iki Furkan kardeşim yanlışlıkla üç yapmışım. Bilerek yapmadım kardeşim. Beni affedebilir misin şu anda?
Ya düşünüyorum şu anda. Hmm, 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 neyse ettim hadi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, Allah çarpsın yanlışlıkla yaptım.
Bu arada yanlışlıkla yaptığına da inanmıyorum. Orası ayrı konu.
İki gözüm önüne aksın ki. Yemin ederim.
Furkan senin ağzında ne var?
Ya bu çocuk
Yemek yiyorum.
Dil abi.
her videoda yemek yiyor ya.
Yemek. Dil var. Dil var abi.
Onun babasını Ümit yaptı ya. Adam kuru fasulye pilavı önüne çekti.
Survivor izliyor kenarda.
Hatırlıyor musunuz? Hayır yarışa başladık. O yarışmadı ya. <laughs> Kenarda yiyor bir yandan da Survivor izliyor.
Vay be. Survivor bitti abi ama ekip bitmedi.
Aynen ekip devam. Tam gaz. Bu ekiple G T A bir başka, gelen giden vuruyor.
Bir başka gelen giden. Bu arada arkadaşlar Hasan abi dokuz yüz
Atıyorum takla. Karakterim iç ses. Hepinizi ezerim. Haydi başlasın. Gelelim aşka.
Gelelim aşka.
her gün bekleriz G T.
Her gün. Baş...
Bu arada arkadaşlar dokuz yüz bin abone özel ekiple G T A beşin yeni bölümü gelebilirmiş.
G T, G T ne lan?
Hasan abi dedi, duyurdu.
Aynen öyle bir düşüncem var ama dur bakalım. Ya sen atıyorsun onları Emrecan ya.
Asla öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ah!
Oraya işte öyle attım, ben o tarafa gitmiştim. Terbiyesiz Emrecan.
Ah!
Aha, aha, aha. O ne?
Oha.
Ben kendime bomba gelmiyor zaten arkadaşlar.
Ne oldu?
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Salak ya.
Neyse artık bir dahaki roundu bir round yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki map bir map olacak.
Bak bom ama yapmayın işte onu.
<laughs> Abi.
Niye?
Anam.
Aha attı bomba.
<laughs> Bir dakika bir şeye bakacağım, merak ettim.
Ne yapıyorsun?
Abi bizim böyle atmamız serbest mi?
Ne?
Hayır canım sen bomba atma.
Tamam atmıyorum kanka, bir daha atmıyorum.
Adam sticky, sticky bomb atıyor ya.
Sen sniper.
Ay
<laughs>
Oğlum atma da bak nişan da alamıyoruz sen öyle sallanıyorsan.
Hasan abi. Oha, teker patladı.
Anam tekerim gitti, vurmayın. Hayır vurmayın, tekerim gitti.
Abi abi tekliyle vuruyorum.
Tekerim gitti. Vurmayın tekerim.
Furkan vur artık Furkan.
Hayır
Kanka
Vurayım mı lan?
vurmayın.
sen vuracaksın. Benim bende sniper yok.
Al. Vuramadım lan.
Tekerim gitti, tekerim.
Vurdu.
Hayır ya vurmayın, azıcık enerjim kaldı. Motoru değiştireyim, motor.
Enerji mi?
Hop.
Ölmedi baba.
Anam vuramadım ya lan.
Hasan Mustang gidiyor.
İyi sıyırdım.
Hasan Mustang, Hasan Mustang.
Sal sal bana sal.
Arkadaşlar bu harita yani e, bu bölüm sadece bir harita olacak.
Hey canını indirdim. Gram bir şey kaldı bana sal.
Bir dahaki bölüm iki harita olacak. Size özel bomba gibi bir şey olacak. Neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Daha çok G T A istiyorsunuz. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Tabii ki
Hadi Allah.
Aa canı çok az, canı çok az.
beğenirseniz anında gelecek. Vay şekline kurban Hasan abi.
Allah'ım ya şey. Bombayı seçmemişim. Ne? Lan in, in, binsene arabaya, ne yapıyorsun ya?
Aa öldürdüm.
Oha.
Bak ya pislik ya.
Motordan indi ya.
iki iki.
Kanka pistolle öldürdüm.
Son round. Evet, son roundumuza yaklaşıyoruz.
Arkadaş tabancayı seçmişim bomba seçeceğime diyorum ki niye bombayı atmadın?
Hasan abi. Hasan abi sen rahat ol.
Efendim canım.
Ben de bu harita. Tamam mı? Ben de bu. Tamam.
Tamam ben sana güveniyorum kardeşim, sen turuncuların kralısın ya.
Sen bana güven. Turuncuların kralı benim.
Turuncuların en turuncususun. Söylüyorum bak, gaz veriyorum sana.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah Hasan abi, eyvallah. Yani şimdi alıyoruz hemen. Evet. Arkadaşlar bakın bak Furkan hala ekip play şeyinde değil, krevinde değil ha.
Almıyoruz ki arkadaşlar. Almıyorlar ki beni ekibe.
Bak ağzı nasıl dolu ya. Furkan kardeşim ne yiyorsun?
Yemek yiyor.
Ne yiyeceğim lan, manyak mısın?
Ne yemeği? La oha, ağzında şapırtama sesini duyuyorum lan.
Ne yapıyorsun?
Ne yiyorum lan? <laughs> Ne yiyorum lan?
Ya sağ sağ konuşma ya.
Bak şu an harbi bir şey yiyor ya. Yazıklar olsun arkadaşlar, o kadar. Yani
Yok lan, bilerek yaptım öyle deyince.
Tabağı, tabağı sıyırıyor ya.
Furkan'ı var ya boşuna kışkırtmamışım ha, onu şu an inandım yani.
Böyle bir diye ses geldi resmen.
Arkadaşlar bu arada canım çok yandı. Gerçekten girip dislike atabilirsiniz.
<laughs> Ya mal mısın? Arkadaşlar, arkadaşlar açacaksanız kışkırtma videosuna dislike atın ha.
Kanka son round mu şu an?
Tamam.
Her yerim ağrıyor ya. Aynen tabii canım, bu video değil.
Neredesin? Aa şuradalar Hasan abi. Bak şimdi arkadaşlar kafamı eğiyorum ve alıyorum bak. Yoksa alamam.
Kanka bak şimdi patlatacağım. Oy.
Vurdum.
Furkan'ı mı vurdun? Aa tekerleğimi patlattı.
Nasıl ya? Ya saçmalamasana.
Kanka aha. Beni şu an hemen vurabilirler, vuramıyorlar ama.
Nasıl ya? Saçmalamasana.
Nasıl ya? Oğlum tekerleğimi nasıl vurdun lan? O!
Nasıl öldürdüm la?
Nasıl ya?
Oo!
Kanka lan patladı.
<laughs> Toplattı ya resmen.
Aynı anda sikti.
Nasıl ya?
Bu arada arkadaşlar motorları görmüşken e, YouTube arkadaşımız yani abimiz saygı ve değer altı elbiseli adama ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Ana harbi lan. Şu motorunu görünce harbiden.
Yani inşallah
Başımız sağ olsun.
başımız sağ olsun abi. Ve G G.
Oğlum çok... Anam!
Oo!
Furkan.
Oğlum kıçımdan yedim lan.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Şeyde bırakmak lazım. Tadında bırakmak lazım. Sizleri çok seviyoruz. Abi demek istediğin bir şey var mı?
He, on dakika yaptı kapatıyor.
Sen ne kadar şerefsizsin lan mal.
<laughs>
<laughs>
Demek istediğin... Evet abi demek istediğiniz bir şey
Kanka şey yap.
Sevgiyle
var mı?
Buraları, buraları kırp Emrecan.
kalın gençler. Sevgiyle kalın.
Evet demek istediğiniz bir şey var mı?
Hareketlere bak hareketlere.
Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.
Aşk, aşkla kalın.